Bugün günlerden iki Ağustos. Canım gülüm kulübüm elli dört yaşında. Hayır hayır, kuruluşunun elli dördüncü yılı. Fakat asırların medeniyet birikimi, kültür birikimi var mavisinde, bordosunda. Benim kulübüm yüzler artı elli dört yaşında. Trabzonspor asırların rüyasıdır. Trabzon'dan kalkıp Paris Olimpiyatlarına giden Süleyman Rıza'nın rüyasıdır. Hamsiköy'ün donmuş göllerinde buz pateni yapmak isteyen genç kızların, Ganita'da kürek yarışına çıkan delikanlıların, Kavak Meydanı'nda futbol maçı izleyen Trabzonlu kadınların, hem sahaya hem sahneye çıkan Cumhuriyet çocuklarının rüyasıdır. Zaman asırların bu berrak, bu temiz rüyasını geleceğe taşımanın zamanıdır. Şimdi sen de anımsa tarihine yön verenleri, tarihine yön vereceklerden biri olmak için. Şimdi sen de anımsa tarihine yön verenleri, tarihine yön verecekleri yetiştirmek için. Çünkü ancak sen bildiğinde, sen sahip çıktığında şanlı tarihin geleceğine el verir.